Ma bi xêr de, rê embazên, ma bi xêr, ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr. Ez sêr namê partîyê ma Dezapar, sêr namê pîr û embazon û dostonê Dezapar, sê ardimcîyê serateyên yon kî sermonsêr Dezapar, 1ê Gulanê miletê ma, 1ê Gulanê pîr û emekdar, karkeran û gurekaranê dinya bimbarek kena, şên kena, tebrîk kena. Şarê ma, şima sinîn î, rind î? Înşallah şima rind î, hewl î. Şima ma persên, ma kar û xebatê xo de her roj ver de şênê. Înşallah ma şênê sere. Şarê ma, mi ewro waşt şima rê eşkerekerdişê Dezapar derêqî 1ê Gulan şima rê biwanirê. Înşallah şima pê qeyil û razî benî. Bicûyo, weş bo 1ê Gulan. Pêro şar, pêro milet ca ca jo rengî. Miletê Zazon û şarê Zazon nê rojan da û pêro rojan da wazenê bi ziwanê xo bicuyê. Ewro zonê ma Zazakî vera heleyîş de raver şeno. Lazim û haca ke karker û xebatkarê dinya zî vera nê raştîyan de weherê milet û ziwanê Zazakî vecîme. Zonê ma vînî mebo. Zonê ma bêweherî nîyo. Ziwanê ma ziwanê Xizirî yo, weherê zonê xo vecîme. Yaşasın 1 Mayıs. Tüm halklar hep birlikte rengarengiz. Kadim Zaza halkı binlerce yıldır Orta Doğu'da, Ön Asya'da ve Anadolu'da diliyle, kültürüyle ve gelenekleriyle varlığını sürdürerek bugüne gelmiştir. Üzülerek bildiriyoruz ki 21. yüzyılda kadim Zaza dili yok olma tehlikesi ile karşı karşıyadır. Bu yok oluşa dur demeliyiz. Başta Zaza halkı olmak üzere tüm dünya kamuoyuna, aydınlarımıza, akademisyenlerimize, siyasetçilerimize, demokrasi güçlerine, işçi sınıfı ve emekçi halkımıza çağrımızdır.
Bu yok oluşa dur diyelim. Zazaca'ya sahip çıkalım. Zazaca dilimiz Zazaki yok olmasın. Bu çerçevede dünya işçi sınıfının 1 Mayıs bayramını kutluyoruz. Saygıyla Demokrasi Zamanı Partisi Dezapar.